Her şeyin düzeleceğini umut ediyorum.
Hayırlısı.
Hadi görüşürüz. Hoşça kal canım.
Güle güle.
Yüzükler fırlatıldı, kapılar çarpıldı. Oo, felaket durum.
Hay Allah. Geleyim mi? Telefonumu bile açmıyor ama. O çağırmadan da gelmem doğru olmaz.
Deniz Hanım, kusura bakmayın. Çetin Bey'le Firdevs Hanım ayaklanmış. Onları geçirmem lazım.
Ah tabii. Siz kusura bakmayın, lafa tuttum.
Sonra ararım ben sizi, yine konuşuruz.
Çok teşekkür ederim.
Geldim, geldim. Özür dilerim.
Rica ederim.
Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Güle güle.
Sakın başkalarının lafıyla Behlül'den ayrılma. Sevindirme onları abla.
Kimleri?
Bihter'in dolduruşuna gelme sakın. O senin iyiliğin için konuşmuyor. Sevmiyor seni.
Ne diyorsun sen?
Ya o seni de sevmiyor, beni de. Asıl o yalan söylüyor herkese.
Bülent.
Ya Firdevs Hanım'la o. Ya ikisi de beni evden uzaklaştırmak istiyorlar. Senin de Behlül'le aranı bozmak istiyorlar.
Bir şey mi biliyorsun?
Ya babam üzülmesin diye söylemedim. Konuşurlarken duydum abla. Beni postalayacaklarmış. Aynen bu lafı kullandılar. Biraz önce de salonda gülüyorlardı. Ayrıldınız diye neredeyse çak yapacaklardı birbirlerine. Ne konuştuklarını duymadım. Ama sizi konuşuyorlardı. İkisini de sevmiyorum artık. Hiç sevmiyorum.
Yanlışlıkla aramış olsam bile bir merhaba diyebilirdin.
Sen beni aramıştın, konuşmadın. Sonra ben seni aradım, açmadın. Ben de mesaj çektim.
Yo. Aramadım ben.
Tamam anladım, aramadın.
Hayır. Hayır, gerçekten aramadım ben.
Ee, yine de merhaba.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.